Hiç öyle önümdekini sollayayım falan, yavaşça böyle git, düzgünce git. O Ramazan dayınlarla Sadık dayınlar zaten yıllardır onlar birbirini hiçbir zaman çekemezler. Yavaş git oğlum.
Yavaş gidiyorum.
Vallahi zehir ediyorum bu uykuyu. Yemin ederim zehir ediyorsun uykuyu ya. Sigara mı içiyorsun?
Yok baba ya bir hava.
Ne ikide bir camı açıp kapatıyorsun oğlum? Vallahi o çakmağı alır seni yakarım ha.
Yok baba ya bir tişörtümün ipliği şey olmuş lan.
Sesimdeki nikotin çatlakları serseri ruhumun harmonisine dek uzar gider. Peşine takılanın razı. Ayrıntıda şeytanı arama.
Allah seni kahretsin.
Benim bitmedi daha da.
Lan sana yazıklar olsun, insanlığına bak. İnsan acır lan, babasına acır şurada. Yatıyorum be.